Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ekip arkadaşlarım Yasin Aktürk ve e, Samet'i izliyoruz. Jöf Katil. Nereye atlayacaklar? İlk önce ne bir bakayım, Pochinki'ye mi atlayacaklar? Ne edecekler bilmiyorum da kırmızı Rodzone e, Severny işaretledi. Daha yeni geldi. Severny'ye atlayacaklar arkadaşlar. Şimdi ben e, videoyu durduralım. Bunlar lootlarını neyini yapsın, mevzu çıktığında dönelim. Hem videomuz uzun olmaz. Kısa olur. Belki belli olmaz, yenilmez ölürler. Kısmet. O silahı, silahı olmayan bir araba aldılar arkadaşlar.
عشان اطلع جربة حتى سلاح ماكو لعبة قاعد.
Onun ekip arkadaşı mutlaka vardır. Zaten e, şey de e, globalda da diğer Arapları çalışıyor, çağırıyor. Ben beni diyor silahsız diye severim de alırlar diyor. Arkadaşlar vurulduğunuz zaman illaki veya vurduğunuz zaman diyeyim daha doğrusu. Arapları e, sıkıştırdığınız zaman global açın arkadaşlar. Global'da adam aynen söylediği kelime bu. İran, Irak, Suriye, Libya, bilmem işte ne kadar Arap ülke, yani bildiği Arap ülkeler varsa isimlerini yazıyor. Ve aha, bir adam daha geldi. Gördünüz değil mi? İkinci, ikinci, ikinci adam oldu bakın. Motoruna gelen. Bir evin içinde. Bak orada gidiyor daha acıka. O gitti. Bir de e, motoruna gelen oldu arkadaşlar. Ben göremiyorum da şeyi. Vurulan kişileri. Ama bir kişi daha var burada. Ya bir ya iki kişi. Aha karşıda bak. El bombası attı. Arkadan gel işte. Onu aldı. Bir kişi daha var yanılmazsam. Ya motorunu buraya saklamış beyefendi. Evin içine.
كمبر حمودي كمبر، انت اللي كمبر.
Bak e, acaba size yayına sesi gelir inşallah.
كمبر هو لا ما شايفه.
Bak konuşmaya başladı.
Beni de aldılar diye herhal. Tam anlamıyorum da. Bura eğer
ماخذ كفر ورا السيارة. إذا تقدر تفجر السيارة عليه.
şu an globaldan bir kişi konuşuyor ama
حمودي لا شوف جواد لاعب
ama ekip ben, benim ekibim iyi arkadaşlar.
كمبر يم الشجرة.
Onu söyleyeyim. Yani iyi derken bana göre iyi yani. Evet, bir ayak sesi. Acaba Yasin'in miydi? Ha, ben doğruymuş. Doğruymuş.
لو تقوم تفتر عليه مو أحسن حمود؟ هذا خويه يمكن.
O tarafta ya oğlum sen oraya nasıl çıktın ya?
إيه حمودي هو رايح أنا أقول.
Çık.
كنت أمك يا ابن العرس يا معرس يا ابن الوسخ.
Çık. Bak beni de aldılar diye herhalde.
هذاك اكو على الشارع هو تشوفه؟
iki iki oldu. iki üç kişi oldular şu an arkadaşlar globalde Araplar.
دير بالك دير بالك.
Ta buraya çıkmış bak hele.
فوق فوق الجبل، فوق الجبل. آه
Samet yargı dağıtmaya devam ediyor. Şeyi de açıldı. Şimdi burada bir de keskin nişancı açılırsa
ما عندك؟ هذا عوف.
Yasin abi ne yaptı? O herhalde bir kişi aldı ya. Yasin abi e, şu an bağlantısı kopmuş arkadaşlar belli ki. Ve tam zamanında geldi.
كمبر يم الشجرة.
Tam zamanında geldi Yasin abi.
آه
Şeye ne çıkacak?
<laughs>
M dört çıktı. Vallahi M dört iyi arkadaşlar. Yasin abi yatan var yine.
بس كان اكو على الشارع حمودي هذا. ها بوت.
O bot
ذاكو ذاكو حمودي ذاكو.
bunlar
لا حمودي تشط نفسك توت.
globalde ne konuşuyor bunlar, ben anlamıyorum arkadaşlar ya.
وين صار؟ ورا الحجارة.
Önce konuşmuyorlardı. Yasin abi o botu da aldı.
مكمبر داخل.
üç üç oldu herhalde arkadaşlar. Şu an.
اي والله شنو كان عندك؟
O Gardo Gar doksan sekiz almış beyefendi.
Bağa girdi. Ya arabanın amasörlerine kadar var ya. Ya insan bu kadar ince detay yapıyorlar da şu hileye niye bir çare bulamıyorlar? Bak hele araba inip inip kalkıyor ya. Avansörlerine kadar var arabanın. Şimdi burada bir bir şey yoksa Severni e, şey Range Samet'e dönelim. V S S güzel silah arkadaşlar. Oh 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 oh. beş elli altı dolmuş. Burada S K S var bak. Ama şey sevmiyor S K S'yi Yasin abi. Ama Kar doksan sekizi var. Sevmediğinden değil ki. Şimdi ben yerinde olsam şu duvara sıkardım. Bazı duvarlar arkadaşlar sıkın. Ee, kapı yemi açılıyor. Bir başka kapı açılıyor. Gizli yer koymuşlar. Şimdi biz biraz Samet'e geçelim. Orada adam yoksa biraz videoyu durduralım arkadaşlar. Tekrar devam ederiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, Severni, Range'yi hallettiler. Şimdi e, Rozhok'a geldiler. Rozhok'ta Samet burayı açacak da burayı açmışlar. Burada M dört çıktı herhalde. Yasin abi nasıl edecek? Ben yerinde olsam M dördü alırım. Aldı. Yasin abi M dördü aldı. Evet. Tam da ben yerinde olsam M dördü alırım dedim ve geldi aldı. Oo, o da açtı. Şu silah ne? Şöyle döndürebilsem. Tahminen keskin nişancıya benziyor. Yo. Evet. Buraya girmişler arkadaşlar. Buraya gelmişler yani. Burayı açmışlar. Acaba adamlar burada mı? Asıl mesele bu. Bunlar gidiyor arkadaşlar. Birazdan tekrar dönelim. Ha, şuna mı gelecek yoksa? Yok. Ona da gelmedi. Mevzu çıkarsa hemen gayta başlayalım arkadaşlar. Okula geldiler. Okulda da yine açacaklar herhalde. Bu üçüncü, üçüncü mü dördüncü açtıklar arkadaşlar.
Ne olacak bakalım. Sonuç şu an on beş kişi kaldı arkadaşlar. Bir tane atan oldu Rozhok tarafından. Aa, botmuş. Botmuş. Tamam da sarı kitini şey aldı. Samet aldı. on bir kişi kaldı. İkisi kendileri arkadaşlar, dokuz kişi kaldı. Ve alana baktığımızda da bu alan gerçekten de on bir kişiye çok ya.
Sofrayı açtım da şuraya.
Kimyon attın mı?
Olanını attım.
Ya bu oyunun yeteneği şeyini çıkarttılar ya.
Almadın mı?
Bir de drop düşüyor.
Oo.
Valla drop'u alabilirler de alamayabilirler de. Drop'a gelebilirler de gelmeyebilirler de. Yani iki seçeneğin ikisinden bir tanesi olabilir. Çünkü alan çok büyük. Bak orada altta bir drop daha var. Görmediler onu.
Ay canım nasıl köfte çekti ama çiğ köfte. Yok ben zaten şey
Ay şey, etli köfte.
Pochinki tehlike.
Etli köfte yapsam keşke.
Daha doğrusu drop'u görmediler herhalde bunlar acaba ya. Drop'u gördüler de.
Bir şey olur mu?
Etli mi?
Hı hı.
Eti yok.
Aa, aha. Vallahi attılar. Arabaya attılar. Bakalım bakalım nasıl bir seçenek yapacaklar.
Köfte mi?
Yukarı çıktı Samet.
Ya.
Şu an Yasin abi de yukarı çıkıyor.
Var yoksa sen biraz geri aldım. Boşaltabiliriz.
Allah'ım. Bir yemek çok güzel ya. Bana bir tane versene.
Şimdi
Aslında
Daha olmadı.
Yasin abiye ne oldu ya?
İnşallah Sıla. Marul da varsa
Oyun bağa mı girdi? Ne etti ya?
Varsa olsun sen.
Geldi bir aya, kapı açıldı. Yok ya, adam birdenbire ayağında belirtti ya. İki kişi, o da az da değil.
Şey sana koyacağım. Ayran yaptım bir şey küçük Suriye'de.
Tamam.
Hadi lan Samet. Vallahi ikisini de aldı, helal olsun adama ya.
Vardı.
Kalsın.
Yarın isterim.
Taktiği görüyor musunuz arkadaşlar? Sisledi, sisin içinde ikisini de aldı. Ama Yasin abi gitti. Bir adam daha var, bir adam daha var. Nerede geldi lan o? Oğlum sen nerede geldin?
Nasıl oldu?
Vallahi
Dur ben yatayım.
Yasin abi gitti. Ya şey kaldı sadece.
Anne bir tane versene.
Ne onun adı ya? Samet'im kaldı.
Az bana su getirsene ya, soğuk su içeyim.
Kalan altı kişi. Biri Samet, beş kişi arkadaşlar. İnşallah neyin ne olacağı belli değil şu an arkadaşlar. O keskin nişancıyı değiştir demeye kalmadı. Varsa değiştirdi. Alana baktığımızda alan hala büyük arkadaşlar. Samet'in bir an önce alana da gitmesi lazım ve Red Zone'dan kaçması lazım. Samet Red Zone'dan kaç. Samet. Şimdi bu, bu kafana bomba düşecek, öleceksin. Teksin zaten. Bayılmazsın da direkt ölürsün.
Bir tane daha ver.
Aha, orada drop var. Onun altında da drop var.
Gözümün yaşına.
Oo, sekiz x. Tamam da drop'u ne yapacaksın ki bundan sonra? Zaten M yirmi dördü almış. Ha, benim görüşüme göre. M yirmi dördü aldın. sekiz x'i de aldın. Artık alana gitsen iyi olacak bence. Şu drop'u alsın arkadaşlar. Ben durdurayım ee, videoyu. Tekrar e, Samet şey ettiğinde, alana girdiğinde şey derik. altıya altı arkadaşlar. Kill altı. En azından yele, yeleğini, kaskını yeniledi. Güzel oldu bu yanı. Halbuki e, sağ tarafında da bir drop var. Sönmüş. Onu görmedi. Samet alana girdi arkadaşlar. Ve alana girdi, yattı, yerini aldı çimlerin içinde. Sizce birinci olur mu? İyi oynarsa bence olur. Fazla kendini gösterecek de hareketler yapma bence Samet. Dostum orada çıkış var mı ki? Allah. Ne var orada? Bak. Ya oyun dışında böyle izlerken adamların elleri görüyorsun da e, oyun içerisinde göremiyorum arkadaşlar ya. Böyle bir şeylik var yani.
Alanı bir daha verdi. Alan biraz daha küçüldü arkadaşlar. Kalan kişi altı. Samet'in kili de altı. Orada Yasin abi normalde ölmezdi de. Zannedersem e, telefonla konuştu herhal. E, internet sıkıntısı yaşadı galiba. Yoksa yoksa şey de iyi. Yasin abi de iyi. Her zaman biz ölürüz, o yaşar. Dostum bu kayanın üstünde yemyeşil belli olursun. Bence ha şunun üstüne şuradaki sağındaki çimlere yatabilirsin. İstiyorsan. Adam orada, araba. Araba var. Güzel. Mevzu çıkacak herhal. Tamam da ora öyle. Oo, tam arabaya attı. Adamlara ben geldim dedi. Oo, ikili araba o da. Adamlara ben geldim, buradayım dedi yani.
Anne. Hani para?
Cüzdanımda. Çekmecede.
Adam depede.
Hani domates vardı.
Çıkart M yirmi dördü.
Bunlar evde dedim ya. İki tanesi.
Hı?
Sabit de duruyor. Dostum M yirmi dördü çıkart. M yirmi dördü.
Beş tane falan demiştim.
İki tanesi aç.
Açıyorum artık.
Büyük yerde.
Bura doğru geliyor.
on lirayı mı?
Güzel. Çık işte. Adama kavur verecek yer bırakma.
Bir buçuk milyon kilosu şeyde. Elmas'taki Migros'unda.
Bir tane marul.
Marul yoksa marul mu?
Bir kilo domates.
Adam aldı.
Bir tane marul.
Geç kaldı. Ee, adam kendi yaklaştığında çıksaydı bu adamı alırdı.
Bir sebze domates. Şimdi ben giderim yoğurt yoğurt.
Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.